Anne sen iyi misin?
Değilim. Değilim. Beni öyle bir cehennemin ortasına attın ki hala orada yanıyorum Kader.
Ama anne... Anne yine neyle suçluyorsun beni ya? Ben sana ne yaptım?
Senin yüzünden Sedat'la boşandım. Derin'in velayetini kaybettim. Şimdi de Sedat kızımı Amerika'ya götürüyor. Güya oradaki doktorlara gösterecekmiş. Sırf kızımı benden uzaklaştırmak için.
Bunların suçlusu ben değilim. Avukat geldi. Ben yine senin annem olduğunu söylemedim. Ya ben seni ele vermedim.
Ay sus! Hala konuşuyorsun. Git Kader, şu anda seni görmek istemiyorum.
Ya Mert uzaklaşınca gideceğim zaten.
Hayır, şimdi gideceksin. Çünkü sana baktıkça kaybettiğim hayatımı görüyorum. Bunu görmeye dayanamıyorum, anlamıyor musun?
Ya sadece 5 dakika banyoda bekleyeceğim. Ondan sonra gideceğim zaten. Anne ben de senin bana böyle davranmana dayanamıyorum ya, dayanamıyorum.
Hadi git artık. Hadi.
Ya ne yapıyorsun?
Şimdi gidiyorsun. Hadi. Bunların hepsini sen planladın değil mi? Derin'i kaybedersen bana sarılır sandın. Ona olan sevgimi hep kıskandın sen.
Anne ben hiçbir şey planlamadım ya, planlamadım. Anne bırak, kolumu acıyor. Tamam bırak, gideceğim.
Derin evde yok diye buraya yerleşmek istedin. Sen benim kızım gibi olamazsın. Sen benim yavrumun yerini tutamazsın Kader.
Ben zaten artık senin kızın olmak istemiyorum ya, istemiyorum.
Hadi git artık. Git! Kader. Kader aç gözlerini annem. Canım benim. Kızım. Canım. Ne olur aç gözlerini. Annem ne olur aç gözlerini. Bak sana bir şey olursa ben yaşayamam Kader. Kader ne olur ölme. Annem ne olur ölme. Bir şey olmasın sana Kader. Kader!
Kader. Annem aç gözlerini. Kader! Kader!
Ev gibi.